Evet.
Başladı mı ya abi?
Anlamadım.
Durduruyorum.
Burada söylenip duruyorlar. Benim çocuklar ufalmış, bizim akşam oyun yapmışlar. Kısalmışlar hep.
Aha.
Golleri Ada attı. Murat attı.
Cengiz attı.
Sen dedin gelmiyor, beni tanımlar şimdi korkuyorum.
Elif.
Zaten bak buraya hep senin resimlerini asmışlar.
Sinan. Şöyle tut ama.
Wanted diye yazıyor.
Elinle tut.
Wanted aranıyor diyor.
İstiyor musun?
Bitirsinler ondan sonra bitirsin.
Biraz sonra vereyim.
Ha.
Dur abi.
Korner kullanıyor. Evet Murat. Evet orta geldi.
Utku al bakalım.
Aşıktı arkaya. Evet sayesinde şu anda Okan topu kontrol etme çabasında. Maçı anlatıyorum oğluma dur. Bak top tamam tehlike geçti geçti.
Hızlanma. Hızlı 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 hızlanma.
Top orta sahaya geldi.
Heyecan yaptım.
Okan Baran'a top vermedi bir daha.
Oldu.
Belediye, Bornova Belediyesi. Evet şimdi Nuri aldı topu. Nuri gidiyor Nuri'den.
Ver işte ya. Ver şimdi çok.
Evet güzel bir pas Mehmet ve kaç gibi. Mehmet ya kaleci. Ana ana ana. Hemen offside. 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 Bizimkiler iyi. Bizimkiler iyi oğlum. Tamam.
Yapma şunu ya.
Tabii. Evet. Ne işin var? Ne zaman? Orada mı kaldın? Evet.
Al oğlum. Onu bırak.
Nereye bırakacaksın sen?
Uğur yuvarlanır aşağı bak ha.
Şuraya sil. Bakıyorum buraya sil.
Niye? Almayacağım annemden. Ha. Biliyorsun, sen biliyorsun.
Nuri gel geri bak. Nerede?
Vay abim her şey
Nuri geri gel.
Ha. Nereye gideceksiniz? Sabah 8'de açık değil mi oğlum?
Evet Nuri, evet.
Ya.
Aman ben.
Tamam.
Evet Ömer'le başlayalım.
Topun havası mı yok ya? Fort fort yapıyor böyle.
Değil mi?
Yok havası o topun ya.
Nuri al yerini, Nuri al yerini.
Yok yok.
Al yerini.
Hayır
Nuri. Yapayım Baran'a.
Baran'a atarsan gol
Baran niye oyun kurmuyor? Niye oyun kurmuyor?
Topu rakibin ayağına atıyor.
Nuri. Nuri.
Evet,
Ortayı bırakma.
Bir kere geldi gol oldu.
Burayı bırakma.
Bir kere.
Ortayı bırakma.
Ne?
Demek üç kere geldi, üç kere gol oldu.
Dönen top tehlike olur.
Ya.
Allah.
Ne oldu?
Yok yok abi.
Neyse olur olur olur. Var mı? Var.
Canlı yayın bitti abi.
Bahtiyar abi.
İşte onlar düşürmüyor. Biraz yakın oynasalar tamam mı?
Baba neydi?
Patates.
Bir de başka bir şey daha.
Bir şey olmaz ya hadi.
Hadi oğlum bir daha, bir daha hadi.
Güzel be, hadi be.
Al be.
Nuri ne yapıyor? Nuri oynadı Nuri.
Lan kendi topunla oyna be. Kendi topunu bırak o topu be.
Ben diyorum Nuri ne yapıyor orada?
Kaçsa gol olacak vallahi.
Vakit durmuyor mu?
Ya da al onu götür vur yani.
Hiç ya.
Hayret bir şey. Adam alsa gelse gol yapacak bu
Ya hoca ya Allah aşkına ya. Hoca trafik polisini geçir Allah.
Dört yol ağzında bir sağa bir sola.
Eskiden gece bekçileri bile bu kadar düdük çalmıyordu ya.
Abi ne olmuş?
Nuri gel iyice sar geri. Nuri gel geri geri gel geri.
Ha ben yok haberim yok da vardı ama değil mi? Ürün var. Ha tamam varmış yani. Sıkıntı yok. Ha tamam ben en az adama o haberi vereyim ya. Adam
Vay arkadaş senin ben.
Bir şey yok ya, yüzüne geldi diye durdurdu ya.
Ha.
Yok ya şey sigara kimde?
Sizin depoya mı gelecek?
Siliyor mu?
Tamam tamam o zaman.
Sen belli niye getirdin?
Bütün hepsini silsin. Baştan şöyle
Tamam mı oğlum? Yeter şurayı da sil.
Yaya amcandan al şu peçeteleri, ıslak mendilleri, bütün hepsini sil lütfen. Al hepsini sil.
Hadi Baran. Bak ver Ömer boş. Ada boş bak o tarafa doğru. Cengiz geldi. Ya Baran.
Allah Allah. Aman be.
Vallahi bir sıkıntıya sokacağız yine ha.
Sen de. Adaya doğru, adaya doğru oğlum, adaya doğru ha. Ha?
Allah Allah. Top gidiyor öbür taraf ortaya gidiyor ya.
Oynuyor oynuyor.
Ha, evet.
Çok iyi, aferin Cengiz be.
Olur, olur abi.
Gitsin ya.
3,5 gibi olsun bende garanti olsun. Tamam abi. Tamam abi. Oldu. Hadi görüşürüz. Tamam, tamam. Ben 15 dakika 15. Tamam.
Evet ya işte bu ya, işte bu ya.
Aynen bekleme çabuk ha. Git oğlum atarsın bunu.
Vur artık, vur artık kaleye, vur ha.
Başka üç beraber mi?
He?
Üç beraberlikler
Vallahi ben korktum şimdi yani şuradaki hareketten korktum ya. Şuradaki şu hareketten ve 2-3 lira atamıyor aynı yere.
Ha abi kendi aracını gönderecekmiş. Senin depoda dursun, oradan gönderirsin. Tamam, tamam abi.
Hadi be Ada geç şunu be.
İçme ya, ayak yapma hadi iç ya. Ohoho.
Şerife kafayı durduramıyoruz yani.
Beyazlar. Yok biz oyunu bunlar değil mi?
Ada bas bas Ada bas.
Nuri dön arkanda arkanda.
Ada bas bas Ada bas koş.
Aferin oğlum bravo.
Ada.
Topu takip et Nuri.
Biraz bas bas biraz ya.
Yanaş Ömer, yanaş Cengiz'e biriniz yanaş. Bak boşta adam bırakmayın.
Cengiz gelin böyle ortaya Cengiz. Ortaya gelin.
Adam paylaşın.
Ada çıkanla çık.
Baran sende bak sende. Öne gelecek Baran.
Evet Nuri. Evet Nuri.
Allah Allah'tan o.
Nuri hemen oyunu kur Nuri.
Ha?
Hemen Murat'la başla bak. Al bak Murat'la başla ya. Başla Murat'la. Açıl Murat şimdi açıl.
Ada biraz işte.
Hoca pas yapamıyor ama adına pas yapıyor.
Abi çok açtın mıydı? Oyunu çok açtın mı olmuyor.
Bravo Nuri. Nuri adam tut Nuri. Topu takip et oğlum, uzaklaştır topu. Bak ortaya doğru geliyor top.
Nuri ortadakini al ortaya.
Ortaya geldi adamın tam yanına. Ortaya oğlum ortada. Evet. Baran.
Topun havası.
Herkesi yerleştirsene burada boş adam kalmasın. Hadi sen yerleştireceksin herkesi. Boş adam kalmayacak.
Ya ben tribüne gelen topu bile çektim.
Havası var mı oğlum?
Evet Ömer'le çık. Ada çizgide Ömer.
Bana bekleme oğlum.
Ye ye ye.
Evet tek top. Çok güzel. Yürü yürü güzel güzel güzel.
Yetiş yetiş be yetiş aferin be.
Yakaladı vallahi helal olsun. Bir de orta.
Hadi be. Sektirme topu.
Hadi Eren be.
Gol.
Gol be.
Budur be. Bravo.
Ya ben oğlanı arayayım oğlanı.
Aferin.
Ben kaleyi göremiyorum ha. Sen görüyor musun? Ha? Öyle bir yere koymuşlar.
Ne hadi baba? Annesi ver. Islak mendil ver.
Sol ayakla attı.
5 dakika daha kazanırız.
Nuri daha sağlam. Nuri gel geri daha. Sağlam oynayın.
Attın mı onu? Tamam, yenisini versin annesine. Her tarafı siliyor, tertemiz olur.
4-1 oldu oğlum.
Ne yapalım?
Eren attı.
Çok kısa bitti elinde.
Evet.
Tamam olmadı. Nuri kaçırma.
Alama. Hadi.
Aferin.
Çok güzel be. Yürü Eren be. Hadi oğlum be. Hadi oğlum be. Yürü be. Azıcık az ben sıkıldım ben. Heyecan olsun abi. Aferin Ömer. Bir de oğlum.
Ada gir Ada yardıma.
Evet Ömer harikasın be koçum be. Aynen. Aferin Ömer'im aferin.
İşte bu Ömer.
Atiba mısın oğlum nesin sen ya? Çamur gibi yapışıyor adam amına koyayım vallahi hiç. Adam doğduğuna pişman ediyor adamı ya. Futboldan soğutun adamı ya.
Futboldan soğutuyor.
Ha? Maşallah nazar eylesin de. Oh çok güzel. Hoca bırak dönme.
Hadi be ne offside'i be.
Ah.
Hoca arkada direk var. Nasıl offside oluyor? Direk bozmuyor mu? Ha. Hasan. Bir maç günü gideceğim oraya da senin hocası da ben otururum sana sorayım. Saat oynadım.
Nuri geri gel.
Ulan saat oynadım yarım saat sana iyice bakın diyeceğim. Tek tek.
Ben yaptım.
He? Abi bu çocuklar bize oynuyor mu bizim maçta var mıydı şu uzunlarda?
Nerede? Ben gidiyorum.
Ya şu bir tane uzun var orada onlar oynuyor mu?
Tamam ya alalım. Bundan şüpheliyim.
Evet Eren, evet Eren senin o. Oldu mu?
Hadi Eren. Yapıştır.
Tam istedim.
Ah Eren, ah hiç hamlede dokun.
Hadi Eren be, yapma Eren. Eren. Baban gibi vurmuş topu ya.
Geçmişsin abi. Hayır geçmiş. Biraz daha açsak.
Ah Eren'im, ah Eren'im, ah.
4-1 değil. Öbür maçtaki gibi. Öbür maç 4-1.
Ha, o zaman geliyor. 5 numara.
Ozan'a geçmiş olmaz mı? Ozan işte
Hadi Nuri dönün oyna Nuri.
sekerek koşuyor.
Evet.
Ceylan gibi, Ceylan.
Ceylan gibi mi? Evet. Ben at gibi yanlış söyledim.
Ceylan gibi sekiyor abi bak.
Aferin koçum. Uzun. Evet Murat. Tamam bizim o.
Ya. Hırs, enerji, azim, her şey var bizde abi.
Ya bir aramayın da rahat rahat yaşayalım ya.
Baba baba bak Ozan'a bak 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 bak. Ya. Sarmadı. Ya ben altı bırak oğlum, ne yürüyorsun ya? Zaman zamandır abi, her saniye bizim lehimize işliyor. Yahya Bey biraz daha şey de yap abi, maçı anlat. Biraz heyecansız oluyor. He? Geleyim anlatayım yanına.
Aslında yanında sen anlatacaksın aslında. Ciddi.
Geleyim bana yorum da yapayım. Şimdi hocam şimdi tabii hakem biraz kaçırıyor. Kes Nuri, kes Nuri, kes Nuri.
Hayret Nuri be.
Evet. Aferin Ozan, gol.
Kaçırma be. Kaçırma.
Evet Nuri, evet Nuri.
Nuri yapış, Nuri yapış. Çalım atacak sana. Çalım atacak.
Yedim bana mı vuruyor? Ne oldu bak, seviniyor abi.
Yapıyoruz ya.
Bal yapmaz arı gibi. Çalıma giriyor, kendini bitiriyor. Çok güzel be. Evet. Oldu Ozan.
Orada nasıl yedi lan
Oğlum ne bileyim ben burada yakın gördüm, oradan vuruyor. Evet Ömer'im. Allah'ın aklında. Ada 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 ada. Çok güzel attın Eren. Nereye açıyorsun topu o kadar?
Kırılsın o, kırılsın onu bekle. Ha, bir tane daha alayım.
Aferin be. Ama yerine vurmadı.
Oo hoca tekme atıyorlar çocuğa ya.
Abla bitirme.
Abi canım.
Abi nedir bu cart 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 cart?
Ben söyleyince duyuyor. Ama tekme vurdu abi ya.
Şunu ye.
Aa, bu kırıldı mı?
Ben böyle işte ya.
Ne bileyim.
Bak hepsi orada bekliyor. Niye bekliyorlar bir topun peşinde ya?
Hiç ya vallahi.
Hayret bir şeyler ya.
Gol. Allah. Arkada.
Kulübeye attı bu.
Baran seslen. Topla arkadaşlar seslen.
Şimdi oldu. Hadi hadi oğlum, hadi hadi oğlum be. Ah.
Uygun ayağını bekledi abi zaten. Yine bizde.
Vur oğlum vur.
Vur deme, vur deme. Pas ver.
Ya valla vursun orada, kaleyi gördüm vursun artık. Kaleci alır.
Geçirme. Aferin be oğlum be.
Lan ben bile buradan müdahale ettim ha.
Aferin be. İşte bu ya.
Adem ama faul var canım yani şimdi. Adem arkadan taktı adam çocuğa. Kulağımın dibine de bağırma zaten, kulağım sağır olmuş, bir de sen tam sağır ettin ha.
<laughs> Okan, Okan harikaydın oğlum.
Ne duydun kulağıma bağır.
Bak bravo.
Aferin Okan, aferin oğlum.
Tebrik ederim seni. Bravo oğlum.
O sildi. Biz onu sildik ya.
Offside hoca.
Ada gel biraz bu tarafa Ada.
Tamam.
At aradan, at aradan şimdi ver bir kere daha.
Hadi Cengo'ya.
Ah be oğlum be, versene bir kere daha be.
Aferin be Ozan'ım be. Harikasın be.
Ne vereyim ya? Verelim mi şey? İstiyor musun hallet? Sinan, Sinan
O bitirmem.
İstediğiniz zaman söyleyin, tamam mı?
Ada ne bekliyorsun orada ya Ada ya?
Ay ben de bir şey olsun.
İnşallah adaya atmazlar.
Nuri arkadan Nuri girme oraya girme.
Nuri geriye gel.
Arkayı.
Baran kaleye geç.
Baran sen heyecan.
Nuri arkana bak.
Bravo Cengo, bravo oğlum.
Evet adam adama adam adama.
Ada koş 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 Ada koş.
Cengiz Cengiz'e bak Cengiz.
Cengiz boşta adam kalmasın.
Cengiz fazla yorma kendini oğlum.
Arka boş bak, arka boş.
Bak arka boş Murat. Ömer adam.
Ada gir içeri Ada, gir içeri Ada.
Evet top.
Evet hemen adanın önüne. Çok güzel. Aferin Ozan.
Yürü Ada yürü.
Çık uzun.
Geçer onu, geçer.
Şey açtı ayağını. Açtı.
Yine geçti. At artık.
Ver artık ada orada. Ver. Tamam ada ya. Ver önüne.
Hızlı şey
Ozan gitsin oraya kadar.
Açtı orada. Açmasaydı ilk pozisyonda aradan verebilirdi.
Gene daldı gene gitti valla. Nuri gene daldı gene gitti.
Offside tamam. Bizim ada offside çıktı mı?
Dikkatli ol.
Evet Murat.
Hadi oğlum be alın gidin şunu ya.
İşte topu diyorlar ya. Topu vuruyorlar yani. Evet Nuri. Tek vuruş tek. Aferin.
Annesi gidiyor. Nereye gidiyorsun paşam?
İnme anneciğim.
Düşersin. Gel bakalım. Ver elini. Ver elini. Elini ver. Hadi buraya çıkalım. Hadi bir. Hadi atayalım.
Bak abi gol atacak şimdi. Bak, bak abiye.
Tamam oğlumu kızdırdın annesi.
Ya yapmayın böyle ya. Tek tek.
Yapma Nuri.
Aferin Baran. Aferin oğlum Baran. Aferin. Nuri orada çok oynama Nuri.
Çok çalıma.
Ama oradan bıraktın uzağa açacaksın Nuri.
Ada gir içeri. Niye bekliyorsun? Gir gir. Ya gir içeri.
Gel Utku.
Ada git oradaki adamı al o zaman git.
Vur kafayı.
Evet yürü.
Çık çık.
Çok güzel Nuri. Aslanım benim Ömer be. Bir daha Ömer, bir daha Ömer. Offside hoca. Bravo. Çık Cengo çık, Cengo çık.
Ada git Ada.
Ömer kenara git. Ömer
Çık biraz daha, biraz daha git.
Tamam oldu.
Hadi Eren yürü.
Ada ters top. Çok güzel be. Harika. Hadi Ada be çabuk oğlum be. Hadi Ada. Gir içeri, gir içeri ya, gir içeri. Gir.
Allah Allah.
Bomboş yürü işte. Girsene içeri.
Herkesin numarasını biliyorum.
Eren'in kaç? Biliyor musun? Ömer'in?
Aferin.
Abinin?
3.
Yok ya yok.
Baran'ınkini bilemezsin. Kaç?
1. Bak 4-1 yendi.